Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Sermaye Piyasa Kurulu bülteni yayınladığı tarihi şöyle gösterelim. 11. ayın 5'i. Şöyle ben biraz baktığım zaman bizi ilgilendiren kısmı Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın mevcut sermayesi 124 milyon, yeni sermayesi yani ulaşılacak sermayenin ise 620 milyon olarak gözüküyor. Bedelli sermaye artırımı ise 496 milyon olarak gözükmekte. Zaten şöyle hemen sizlerin de daha iyi görmeniz için bir büyüteyim. Onun dışında tahvil ve finansmanlar var. Şöyle aşağılara doğru indiğim zaman yani bizi ilgilendiren kısmı sadece o olduğunu görmekteyim. Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için hayırlı uğurlu olsun. Yakın zamanda zaten KAP'ta da bu haber düşer. Sermaye Piyasası Kurulu'nun bülteni burada arkadaşlar. Şayet daha detaylı olarak incelemek isterseniz de Sermaye Piyasası Kurulu'na girdiğiniz zaman daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.